Salata?
Her şey yerinde olmuş.
Salatayı birazcık tuzlu buldum. Peynir ya da peynirden dolayı olabilir.
Peynirden.
Ona bir şey demiyorum ama e, genel anlamda etiyle patlıcanı güzeldi.
Güzel diyor. Sen ne diyorsun Melih?
Ben gerçekten kendi günümden sonra doydum hissettim. Elinize sağlık.
Afiyet.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok beğendim. Çok lezzetli olmuş.
Kendi gününüzde doydunuz değil mi?
Doydum tabii ki.
Doydunuz.
En çok
Kendi yemeğimi kendi,
Evet.
kendi yedi zaten.
evet kendi yemeğimi kendim yedim.
Evet. Tuzlu havuç taratoru öyle bir gömdünüz ki vallahi.
Of, bir şey diyeyim mi? O kadar çok büyük şey kaçırdın ki onu yememekle var ya, hayatının en büyük hatasını yaptın.
Daha ne kaçıracağım? Bende tansiyon var.
O zaten belli. Kırmızı oldunuz gene.
Aynen.
Allah şifa versin.
Ee, salata da gerçekten çok güzel. Elinize sağlık. Yağ hiçbir şekilde kokmuyor. Yağ muhteşem, muazzam durmuş içinde. Bir tek peynir tuzu o kadar.
Teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Bana inada söylediğin o kadar belli ki ama bu benim ilgi alanıma giriyor mu?
Pardon, pardon,
Eline sağlık.
Gerçekten girmiyor.
Teşekkür ederim.
pardon. Ha, ne alaka yani?
Eline sağlık.
Yağ bile bir kulp bulabildiniz yani. Buna şaşırıyorum yani. İlla bir şeye bir şey bulacaksınız.
Buna, buna damak tadı diyorlar.
Sakin duramıyorsunuz. Böyle sakin duramıyorsunuz. Bir şey böyle sok, bir laf sokmadan duramıyorsunuz.
Damak tadı diyorlar.
Sizin damak tadınız yok bence. Burada on kişi beğendi, bir kişi beğenmedi.
O sizin fikriniz. O sizin fikriniz.
Her şeyi olduğu gibi yaptım. Herkes de beğendi. Kulp bulmak için kulp buluyor zaten. Bir tane iki tane Ayşe puan kırmak için kırıyor. Dört kişinin beğendiği gibi Zuhal Hanım bile çok beğendim diyor. O bir şeyler demeye çalışıyor ama hiç fark etmez. Haftanın kazanı benim.
Vallahi on kişinin fikri aynı, kusura bakmayın.
Kusura bakmayın, on kişinin on kişiyle aynı fikre sahibim.
Bir şey değil mi?
Bakın e, Ali Bey de üzerine tuz döktü. Tuz döktükten sonra çok lezzetli dedi. Aynı şey, aynen.
Tuzsuzluğu da doğru.
Aynı şeyi ben de yaptım.
Vallahi bir şey demiyorum.
Gerçekten lezzetli bir üründü.
Çok lezzetli.
Ben nasıl gelip de patlıcan ne kadar güzel kö- köz kokusu geliyordu gerçekten.
Bravo.
E, etlerin desen bir o kadar, tamam tekrar ediyorum ama Zuhal Hanım uyardığı için söylemiyorum. Bana göre az pişmişti. Ben çok pişmiş seviyorum ama...
Ya tabii canım, o başka, o başka bir şey.
Hı, Ama lezzeti yerindeydi. Ben gelip bu tabağa lezzetsiz dersem haksızlık yaparım.
Bravo.
Sizin anlamadığınız bu işte.
Ama az önce yaptınız. Az önce hayır yaptınız.
Az evvelki güzel değildi, mecbur muyum? Bak söylemedim.
Pişmiş, pişmiş köfteye pişmemiş diyorsunuz.
O kadar üstüme geldiniz ki.
Bunu yapamazsınız.
Bir dakika.
Haksızlık yapamazsınız burada.
O kadar üstüme geldiniz ki on, onun üzerindeki yufkaların onun...
Ben mi sizin üstünüze geldim? Gerçekten pes diyorum yani. Siz beni dün gömdünüz. Ben sizin üstünüze nasıl geleceğim ya? Siz ben dün bana neler yaptınız?
Estağfurullah.
Ama Zuhal Hanım dün bana...
Ne
Al- Devam ediyor musunuz,
Ama
yaptılar ya?
alayım mı?
dün, dün
Aa, yok yok lütfen.
Afiyet olsun.
bap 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 hep konuştular.
Teşekkürler.
Ama herkese konuşuyorlar, herkese
Ama
Yani hiç
eleştiriyorlar.
özellikle ay bak konuşma konuşma şeyi var mı?
konuşmayalım mı? Sizin istediğiniz nedir? Siz sürekli konuşun ama biz sessiz kalalım, sizi mi dinleyelim?
Ben iki gündür konu ben iki gündür konuştum yok zaten. İlk defa bugün konuştum. Hayret ettim kendime zaten fırsat bana
Ha, fazladan bir şeyler
Susmak bilmiyorsunuz.
kaldığı için.
söylenirse ben uyarıyorum zaten. Böyle şu söylemeyin, yani yapmayın.
Kaldı ki dün de aynı şekildeydiniz. Hiç susmak bilmediniz.
Yo, gayet gayet sakindim gerçekten
Siz
Siz mi
ben.
mi sakindiniz?
sakindiniz?
Evet, dün kendi günümde gayet melek gibiydim.
Siz bunu bence şöyle
Adımı taşıdım resmen, melek gibiydim.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
söyleyeyim. Az önce saydığınız rahatsızlıklar
Kara melek.
Kara melek, evet.
şimdi bir dayanağı oldu dünkü hareketlerinizin.
İkide bir bana aynı şeyi söyleyemezsiniz siz ha.
Hayır ama siz saydınız, ben demiyorum, ilk kez söylüyorum.
İkide bir demedi, ilk defa söyledi.
Hayır, ikide bir aynı şeyi
İkide bir demedi, ilk defa
Sen dedin ya
söyleyemezsiniz.
söyledi.
şimdi öfke
Siz saydınız
Ama
kontrolüm yoktur falan.
ama.
hayır zaten. Vallahi hanımefendi
Neden itiraz
Peki,
kadar sinirli
ediyorsunuz?
peki.
olamam.
Yani şimdi hastalık deyince akan sular dur, Allah herkesin şifası. Sen nasıl genç yaşında tansiyon hastası oldun? Yüksek tansiyon.
Yani yok, çok fazla yok aslında ama bazen böyle çok aç kaldığım zamanlarda tansiyonum düşüyor. O kadar.
Ama o normal.
Normal yani.
Tansiyon hastasıyım deyince tövbe yarabbim.
Yani işte ben o yüzden bir şeyler yiyip ha yok, birazcık da sinirli oluyor.
Ben de dedim ki hipertansiyon mu var? Ama doydunuz bugün herhalde.
Yani yok zaten, yani doydum derken etle patlıcanı yedim.
Doydum, ben doydum.
Ama güzeldi.
Aynen ben de.
Evet.
Bak
Güzel,
Et patlıcan güzeldi.
mesela bir şey söyleyeceğim.
lezzetliydi.
Şimdi bu yemeği yapıyorlar ve çok yapıldı böyle. Yanına bir pilav, bir patates, bir sebze illa bak ne gerek var? Bak bir beğendi var. Zaten kremalı zaten ağır yani.
Tamamlayıcısı o zaten, gayet de güzel olmuş.
Yeter mesela güzel dengelemiş.
Bana da yeterli geldi. Pilav hiç aratmadı.
Ekstra mesela pilav niye, niye koydun diyorum, çeşit olsun diyor.
Meyhane pilavı aslında Kaan Bey meyhane pilavını güzel yapardı diye düşünüyorum.
Çok da güzel yaparım ama çok ağır olur.
Keşke.
Zaten beğendi krema var.
Doğru.
E, bir de pirzola.
Bravo. Şimdi onu diyordum Kaan.
Şimdi bonfile yapsam mesela belki.
Hı hı.
Ama
Yok, tabağa doldur,
Evet.
pirzolanın yağı tabağa zaten evet.
tabağa doldurmuşsunuz zaten. Tabağa hani şimdi
Yeter.
Mantar koydum,
heh,
Hep ben bunu diyorum.
biberiye koydum.
Fazla çeşit yapmak, tabağı tıka basa yoldan geçeni almışlar gibi bir şeylerle doldurmak marifet değil ki.
aynen öyle. Evet, kesinlikle.
Başarı o değil ki. Yani dengeli bir tabak olması, yeterince karbonhidratı, efendim proteini, vırtı zırtı, sebzesi varsa tamamdır. Yani artık daha da zorlama. Ama bazen böyle orasına şey, burasına bir şey.
Yani tüm tuşlara basmak niye?
Hiç gerek yok yani. Şimdi burada tamam krema ile beğendi.
Bence de.
Gayet güzel. Güzel yapmışsın. Eline sağlık. Biraz tuzsuzluğu var.
Elinize sağlık.
Evet.
Onun dışında bir sıkıntı yoktu yani. Tatlın neydi?
Hemen gösteriyorum.
Şambali. Ha şambali, evet.
Şam tatlısı değil mi?
Şimdi şöyle e, hazır tatlılara inat.
Şambali. Şambali.
Kendimin yaptığı bir tatlı.
Oo.
Şimdi size servis edeceğim kaymakla birlikte.
Hadi bakalım. Manda kaymağı mı? Oo.
İkisi beraber. Manda çok ağır olur diye. İnekle manda karışık.
Ha karışık.
Bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Çok sevaba girdiniz bu programla. Neden diyeceksiniz?
Öyle mi?
Evde kalmış bir kadını mi demek istediniz onu diyorum
Hem
Estağfurullah.
herhalde, bilmiyorum.
öyle ben öyle demeyecektim. Siz öyle dediniz.
Hayır, ben daha e, rahat bir şekilde söyledim.
Ee, o sizin kendi tabii ki tasarrufunuz. Ben öncelikle bardak fobiniz yenildi.
Daha rahat söyledim.
Yenildi.
Bu hayırlara vesile
Dönüp durup durup
Ne
oldunuz
tekrar bardağa.
güzel ne mutlu bize.
bence.
Bardaktan üzerine içtim. Bardak çünkü gerçekten baktım, inceledim, tertemizdi. Bir de bir leke bile yoktu bardak.
Nasıl yani?
Ama silmediniz bile, peçete var orada.
Baktım kuru suyu koymadan önce.
Hani siz gittiğiniz yerlerde bardağınızı siliyordunuz.
Ama su ama su lek, su bardak tertemizdi.
Ya Allah aşkına bak,
Bardak tertemizdi. Bir leke bile yoktu
Teşekkür ederim.
şimdi bir
bardakta. Bir leke
Teşekkür ederim
insanın kendi
bile yoktu.
Melek Hanım, konuşun.
tutumu olur.
Bugün çatalımı kaşığımı sildim.
Tamam, bardağınızı niye silmediniz?
Çünkü bardak tertemizdi.
Tamam olsun, siz dediniz ki bu masaya ilk oturduğumuz gün ben gittiğim yerlerde...
Ay, silmek istemedim çünkü bardak tertemizdi. Kaan Bey'e haksızlık yapmak istemedim. Bardak tertemizdi.
Melek Hanım, sizin
Melek Hanım
Bence önceki
getirdiğiniz bardağa
tutarsızsınız.
bardaklara haksızlık yapıyorsunuz.
kıyasen temizdi.
Efendim?
Sizin getirmiş olduğunuz bardak kıyasen temizdi, evet.
Tutarsız.
Ama sıkıntı şurada. İlk günden bugüne kadar olan bütün bardaklar zaten sizin bardağınızdan temizdi.
Aynen öyle.
Hayır.
Ayşe Hanım, benim bardağımda bir problem gördünüz mü?
Alakası yok.
Kesinlikle hayır. Masanızı da çok beğenmiştim.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi bu bardağa haksızlık yapmayayım diyorsunuz ama diğer masalara haksızlık yapıyorsunuz o zaman
Teşekkür ediyorum.
Diğer masalar yok.
da işte.
Bir tek e, bir tek Ali Bey'in masası.
Sizin gibi.
Sizin gibi demeyin lütfen.
Yani öyle ama kabul edelim.
Değil, ben kabul etmiyorum, yok.
Bence kabul edin. Bence kabul edin.
Ben lezzetsiz buldum sizin yemeklerinizi.
Bak, dört değil de beş verseydiniz ben sizle hiçbir şekilde hiçbir şey söylemezdim. Ama dörtlük bir masa değildi.
Yok, ben pişmanım. Ben
Bence de.
Ben hakkaniyetli bir insanımdır.
pişmanlığımı bu taraftan yana kullandım.
Yapana yaptı derim.
Bravo.
Ben de öyle.
Kaan Bey'e de söylüyorum. Yaptığı şeylere de yaptı diyorum. Hiç kimsenin hakkını yemem. Ben bunu ilk günden beri söylüyorum.
Benim hakkımı yediniz ama.
Ben de öyle, kesinlikle.
Ama Sizde hak diye bir şey yoktu Melek Hanım.
Ben size beş, ben size, ben size beş vermişken siz bana bir verdiniz.
Siz ben konuşmayayım konuşmayayım diyorum. Ben konuşmayayım konuşmayayım diyorum. Gerçekten beni üstünüze çekiyorsunuz.
E sizin hakkınız da oydu yani.
Ben söylüyorum size bakın.
Her zaman çekici olduğumu bilirim.
Peçete, tamam siz gürbüzü çekin kendinize.
O ben de.
Peçeteyi, peçeteyi alıp bardağınızı silmediyseniz.
Bu sağ taraftaki uyuşma sola da
Ama bardak tertemizdi.
Benim de bardağım tertemizdi.
sirayet etmeye başladı bana. Böyle ığıl ığıl.
Vallahi bilmiyorum. Sizin bana lekeliydi. Sizin çatı bir kere, bir kere sizin bıçağınız küflüydü Ali Bey.
Lekeli miydi? Ya. <laughs> Ya şu an bıçağı konuşmuyoruz.
Bıçağınız küflüydü.
Şu an bardaktayız.
Sizin her şeyiniz küflüydü.
Siz bardağı, siz çatalınızı getirdiniz mi?
Her şey küflü değildi.
Bak bıçak küflüydü.
O bıçakta bir siyah leke var.
O sadece o bıçakta sadece bir leke olabilir.
Bıçakla kesince küflüydü.
Bu insani, yani bu insanlık.
Leke değil ki direkt ben böreğime küf geldi.
Ya yapmayın Allah aşkına.
Keza karşı tarafa da geldi.
Sizin yaptığınız yemekleri gördük. Bakın siz kendinize çelişiyorsunuz.
Böreğine küf gelirse böbreğinden taş dökebilir değil mi? Doktor onu da
Evet, evet Zuhal Hanım gerçekten dökebilirim.
Onu kime söyledi?
Şu an Zuhal Hanım bana söyledi ve doğru söyledi.
diye.
Aman demeyin öyle şeyler Zuhal Hanım.
Kıyamam. Allah korusun, Allah korusun.
Zaten çok hazır hanımefendi kendi
Biraz
Her zaman.
hastalık
vesveselisin herhalde.
Evet evet.
kondurmaya.
Evet.
Yani şimdi tabii ki bazen de insan da hakikaten bizleri de korkutuyorlar. Yıllardır bildiğimiz, yaptığımız şeyler bir anda tam tersi açıklamalarda, beyanlarda bulunuyor uzmanlar, doktor. Allah Allah diyoruz şimdi. Hani öyle değildi.
Hangisine inanalım?
İnsanın da kafası bir karışıyor.
Hangisine inanalım? Evet.
Bir de doktor söyleyince ister istemez tabii olabilir. İnsan korkuyoruz bazen biz de nereden ne çıkacağını bilemiyor insan.
Aynen öyle.
Tabii ki tedbirli davranmak lazım ama ee, gerisini de Allah'a bırakmak lazım. Yani o kadar da her şeyi kılı kırk yararak hayat geçmez şekerim.
Ya orası öyle. Orası öyle.
Yani kıllanmaya kalksak, korkmaya kalksak evden dışarı çıkamayız yani.
Evden çıkmamamız lazım.
Kesinlikle.
Kader birazcık da şurada ne yazıldıysa olacak. Biz tedbirimizi alalım. Ne derler? Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Yani gerekeni zaten Allah akıl vermiş, fikir vermiş. Sen diyor tedbirini al. Bir rahatsızlığın vardır. E, tabii ki yani o başka bir şey ama e, birazcık bu e, kendini biraz telkin
Üstüne düşersin. Tabii.
Servis daha
edeceksin artık.
Kaan Bey sizi bekliyoruz ama
bekleyeceğiz mi?
Kaç dakika oldu kızlar?
Beş dakika olmamıştır daha bence ama bir bakalım.
Daha beşinci dakikadayız.
Daha beşinci dakikada ya.
Abartmayalım, oralardan bir şey bulmaya çalışmayalım.
çok uzun, çok uzun geldi. Çok uzun geldi sizin yokluğunuz. Ya da ben tam
Ay senin yokluğun
Zaten bekledi de değecek.
Senin yokluğun dedi.
her şeyi hızlı getirdi zaten adam ya.
Evet, o yüzden bu birazcık yavaş gibi kalınca.
Ondan. Çünkü her şey hazırdı. Ne başlangıçta ne salatada beklemedik ya tak tak tak.
Belki onu alıştırdı.
İşte
Evet.
Şimdi bir anda
alıştığımız için belki de bir an böyle boş kaldık.
Normal beş yıldıza alışınca tabii.
sen git o tarafa çın sıkıldıysan.
Ah Gürbüzüm. Beni ne hale soktun bak burada.
Ah Gürbüz ah.
Kimlerin eline bıraktın beni?
<laughs> K
Ya Gürbüz kimlerin eline bıraktın? Sizin mutfak kısmını özellikle izleyeceğim. Ne yaşadıysanız orada. Bu sonuçlar da.
Zuhal Hanım ne siz sorun ne biz söyleyelim.
Evet tatlılarımız da geliyor. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Neydi tram, neydi şram, şam, şey, şambali.
Oh,
Şambali şambali.
Şambali.
oh, oh, bakmadan menüye gelmiş oturmuş masaya.
Elinize sağlık.
Belki espri yaptım. Nereden biliyorsunuz?
Ne, neye espri olarak değil de şimdi bu Ayşe Hanım espri miydi bu?
Belki Evet, espri yaptım şu an.
Yani direkt söyledin.
Ben onun potansiyelini artık anladığım için tutuyorum.
Şambali olduğunu biliyorum şu an ama espri yapmak istedim.
Ha tamam o zaman.
Kendisi beni zaten duymuyor. Bunu siz kendiniz yaptınız değil mi hamuruna kadar?
Tabii ki. Sadece çıtır mantıdaki yufkam hazırdı. Geri kalan her şey benim benimdeki.
Elinize sağlık.
Niye güldünüz siz birbirinize bakıp bakayım ne oluyor orada?
Hamur diyor.
Yani hani bunu söyleyebilmek için hani insan ne bileyim birazcık kendi e,
Nasıl anlamadım?
Yok bir şey yok bir şey. Sen şambali niye?
yemeklerini şöyle bir göz önünden geçirir.
Hayır anlamadım. Niye göz önünden geçireceğim? Yapmış olduğum tatlıyı mı? Çok da güzel tatlı yaptım. Bak bunun gibi.
Oh, oh.
Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Maşallah ağzın küçük ama maşallah e, güzel yiyorsun. Aman e, helal. Eyvah.
Aman kadar.
Pankreasınıza mı gitti? <laughs> Böbreğinize mi gitti?
Tövbeler tövbesi.
Her şey bir yere gidiyor.
Şimdi dalağını böbreğini katmayalım işin içine.
Ya öyle ya hani.
Evet. Evet biz e, o sırada boğulmayan bir yarışmacım varsa ondan <laughs> yorum almak istiyorum. Evet Ali, seninle başlayalım şambali yorumuna.
Vallahi birazcık sanki bana böyle e, içi pişmemiş gibi geldi. Bilmiyorum hani başka arkadaşların da yorumlarını dinleyeceğiz. <clears throat> Yani çok hafif bir çiğlik var tatlısında. Ama beğendiğim yerleri söylüyorum. Bunun içinde birazcık çiğlik tatlı.
Geldi diyorsun Pınar.
Tatlılık oranı güzel, şerbet oranı güzel.
Hı hı. Evet.
Yani ona söyleyecek lafım yok. Melek Hanım'ın tatlısını aratmadı bana. Yani onu hatırlattı çünkü kum gibi dağılıyor işin gerçeği. Şambali'nin böyle e, kurabiye gibi dağılıyor olması birazcık sanki bana yapmadım ama yedim.
Ancak işte bu daha önce şambali yaptınız mı? yirmi dört saat dinlenmesi gerekiyor hamurun.
Hı hı. Belki onunla alakalıdır ama
Ondan sonra yaptıktan sonra on iki saat dinlenmesi
Ne yapalım, gelip
sizin
gerekiyor. O
yarın mı yiyelim yani?
tercihiniz
yüzden yani ben de
Ama
Keşke tercih etmedim.
bu
bunu göz önünde
Çocuklar
olmamalıydı.
bulundurarak.
çıkıyoruz. Bu tatlı yirmi dört saat.
ama hafif bir tatlı yapmak istedim.
Lütfen. Bu hataya nasıl mahal verdiniz ya?
Burada bir baklava açamazdım yani bu menünün üstüne.
Çok seninle hiç alakası yok. Tamamen hata bizim.
Estağfurullah.
Bizim yarın gelip bu tatlıyı yememiz lazımdı.
Yani o zaman ona göre bir seçim yapacaktınız.
Yani.
Her ne olursa olsun.
Ya ben hazır bir ürün kullanmak istemediğim için hazır
Bu, bu gerçeği değiştirmiyor.
Hayır o ayrı da.
yufka kullanmadım. Hazır ya da bir ya, birazcık
Ama bu neticeyi değiştirmiyor.
Evet.
beklemediği için kek kıvamında olmuş.
Ha, ha farkında mısın?
Farkındayım yani.
Hamur oluşuna da katılıyorum ayrıca.
İyi.
Yani hamurluk var.
Evet Melek ne?
Yok, kendini eleştirmesi de güzel.
Sen katılıyor musun?
O zaman şu an birazcık
Tabii ki de
Evet.
mutlu oldum. Niye mutlu oldum? Demek ki Kaan Bey'e kadar güzel tatlı yapmışım. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bu güzel mi?
Ben şerbetini çok beğendim.
Ha?
Afiyet olsun.
Şerbetin kıvamı çok güzel.
Ama sizde
Evet
Şerbetin
Evet, şerbetini
doğru.
şerbet
kıvamı
çok beğendim.
Evet
güzel evet.
Onu
yoktu yalnız.
kesinlikle.
Gerçek
zaten söyledik.
Ben e, hani şaşkınlığım e, ka
ama siz dediniz yani benziyor diye. Ben de onun ha onu kaçırdım o
Dağılmasından ben bahsediyorum.
Şerbeti belki bekletmiştir kendisi.
zaman. Ben şerbet onu kaçırdım o zaman.
Sizin gibi direkt üstüne boca etmemiştir.
Üstüne boca etmedim zaten ben.
Soğuttunuz değil mi? Yok, Gürbüz Bey'e de sorduk, öyle yaptı.
Yavaş yavaş dökerek koydum. Hayır, boca, boca etmek ayrı, yavaş yavaş koymak ayrı.
Sizin de ne dediğiniz belli değil Melek Hanım.
Evet Ayşe.
Yavaş yavaş.
e, şerbetin oranı gerçekten tam benlik.
Afiyet.
En sevdiğim böyle çok keskin bir tatlı yok.
Hafif evet.
E, ama dedikleri gibi içi gerçekten bana da şey geldi böyle kekimsi gibi geldi böyle.
Evet kekimsi biraz.
Aynen.
Birazcık daha durabilirmiş ya da Biraz difrizdeydi demin, erken çıkardım.
Hı hı.
Biraz daha belki yoğunlaşsa, biraz katı olsaydım.
Şimdi Kaan Bey, siz hani bir gün sonrasına beklerse daha iyi olurdu diyorsunuz ya.
Bütün tatlılar aslında hemen hemen öyledir yani.
Aynen.
Yemekler de öyle.
Bunları biraz göz önünde bulundurmak lazım. Ben de hani bu tarz bir tatlı tercih etmiştim. Annemin kulakları çınlasın, bana dedi ki evden yap götür.
Ha yani tabii ona göre seçim yapmanız lazım.
Aynen. Öyle ol.
Ama seni temin ederim e, buradaki problem sadece zamandan dolayı değil.
Aynen.
Başka hatalar var, başka sıkıntılar var.
Şambali tatlısı güzel bir tatlıdır ama güzel yapılırsa. Şimdi ben tatlıyı e, böyle bir hevesle bekledim ilk önce ama baktım arası bayağı bir hamur kalmıştı. Zaten çatalı batırır batırmaz kum gibi dağıldı açıkçası. Hamur kalmasıyla o dağılması bir ters orantı aslında. Hiç birbirine de bağdaşmıyor. Tutmuyordu tatlı, sanki özdeşleşmemiş gibiydi. Ben beğenmedim açıkçası tatlıyı.
Şambay'ın şerbetini çok beğendim. Ama e, biraz hamurdu, dağılıyordu. Ama lezzeti güzeldi.
Kaymak eşliğinde şambali kaymak çok lezzetliydi. <laughs> Sadece onu diyebileceğim. Şambali ile ilgili gerçekten fikir yürütemiyorum çünkü e, şerbet oranı güzeldi. Benim sevdiğim tarzdaydı şerbet oranı. Ama içi e, kek gibiydi. Hani böyle tatlı bana hissettirmedi. Kek. Kekin üzerine şerbet dökmüşsün, yiyormuşsun gibi. Hoşlanmadım yani.
Kaymak eşliğinde Şambali'nin de zaten orada da açıklamasını yaptım. Ee, içi çiğ kalmış. Benim gibi bütün yarışmacılar da ona zaten e, yorumunu yaptılar. Kimse beğenmedi. Ben de beğenmedim.
Yani güzel şambaliler de yedelim. Yedik, şimdi haksızlık olmasın yarışmacılar. Onlar da aynı sürede yaptılar. Burada bir sıkıntı var. Onu da artık yarın konuşuruz. Ama artık ne yapmak gerekiyor? Açık oylamaya geçmek gerekiyor. Buyursun efendim, gelsin puanlar.